Bu videoyu izlediğinizde LPG sisteminin en önemli parçalarından biri olan enjektörlerin nasıl değiştirildiğini öğreneceksiniz. Benim kullanmış olduğum LPG Atiker'in Atikfast sistemi. Enjektörlerden yeterli verimi alamadığım ve yakıt tüketimim arttığı için Albien markasının 2 ohmluk ve 1.8 mm'lik nozül çapına sahip enjektörüyle değiştireceğim. Diğer bilgilere de videomuzun ilerleyen bölümlerinde ulaşabilirsiniz. Bu değişimi kendiniz yapmak istiyorsanız yanınızda bilgisayar, LPG markanıza uyumlu bağlantı kablosu, yeni enjektör ve değişim için tornavida ve pense gibi el aletleri bu işlem için yeterli olacaktır. Şimdi değişime geçelim. İlk olarak güvenliğimiz için LPG tankında bulunan vanayı kapatıyor ve tam kapattığımızdan emin oluyoruz. Daha sonra aracımızı çalıştırıp LPG'ye alıyor ve borularda kalan gazın bitmesini bekliyoruz. Benzine geçtiğinde borularda gaz kalmadığını anlayabiliriz. Artık aracımızı kapatıyoruz. Şimdi enjektörü sökmeye başlayabiliriz. Enjektör üzerindeki kablolarda sıralama sağdan sola 1, 2, 3 ve 4. Zaten kablo üzerinden de buna ulaşabilirsiniz. Sökerken dikkat etmeniz gereken şey eski enjektörden söktüğünüz kablo ve hortumları aynı sırayla ve aynı yere denk gelecek şekilde yeni enjektöre takmanız olacaktır. Buna dikkat ederseniz işin büyük bir kısmını halletmişsiniz demektir. Bu kabloları eski enjektörden söküp yenisine takıyoruz. Yine sağdan sola. Daha sonra yine aynı sırayla emme manifolduna giden hortumları da sırasıyla eski enjektörden söküp yeni enjektöre takıyor ve güvenlik kelepçelerini yine yerlerine bir pense yardımıyla getiriyoruz.
4 hortum için bu işlemi yaptıktan sonra ana hortumu da söküp yine enjektöre takıyor ve kelepçeyi sıkı olacak şekilde takıyoruz. Artık eski enjektörü bulunduğu yerden çıkarabilirsiniz. Daha sonra bu bağlantı noktalarında gaz kaçağı olup olmadığını ister bir LPG'ciye giderek ya da köpük yardımıyla kontrol etmeyi unutmayın. Mutlaka kontrolünü yapın ya da yaptırın. Şimdi tankın üzerindeki vanayı açıyor ve gaz akışını başlatıyoruz. Daha sonra aracımızı çalıştırarak ilk kontrolü yapıyoruz. Eğer araç LPG'de çalışıyorsa ilk adımı başarıyla yaptık demektir. Eğer hafif sarsıntı, tekleme gibi durumlarla karşılaşırsanız bu durumu LPG beynine bağlanarak düzeltebiliriz. Bu işlemi yapmak için kabloyu LPG bağlantı noktasına, sonra da bilgisayara bağlıyoruz ve bilgisayardan LPG programına giriş yapıyoruz. Daha sonra eğer siz de benim gibi nozül çapını 2.0'dan 1.8'e düşürdüyseniz önce bunu değiştirin. Nozülünüz eskiyle aynıysa bu ayarı yapmanıza gerek yok. Daha sonra yeni enjektörün direnç değeri eskisinden farklıysa benim gibi programdan o değişikliği de yaptıktan sonra düzenleme işlemi tamam. Kısa bir kalibrasyon ayarından sonra artık sürüşe başlayabilirsiniz. Bu arada Atikfast'te ben 2 ohm direnç ayarını bulamadığımdan yine Atiker'in kendi 2 ohmluk enjektörü olan Atiker'in AHCF enjektör tipini seçtim. Sizde eğer sayısal olarak yine 2 ohm, 3 ohm gibi direnç değerleri varsa onu seçmeyi unutmayın. Yoksa enjektörlerden tam verim elde edemezsiniz. Uzun kullanımda henüz deneme şansım olmadı. Ancak daha sonra elde edeceğim bilgilerle bu konu hakkında bir video daha hazırlamayı planlıyorum. İlk izlenimlerime gelecek olursam sarsıntısız benzin LPG geçişi, daha sessiz bir çalışmanın yanı sıra motorun rölanti sırasındaki sarsıntısının gözle görülür bir değişikliğe uğradığını söyleyebilirim. Benim Garajım kanalına abone olarak bu tür videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzda beğenmeyi unutmayın.